Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte server dersleri adında küçük bir seriye başlayacağız 1.10 sürümünde. Şimdi bugün sizlere Minecraft'ta scoreboard nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şimdi gelen bölümde, diğer bölümde sizlere iki komut göstermek istiyorum. TP ve Test World, tabii iyi ilgi gösterirseniz. <clears throat> Arkadaşlar facecam yine yok çünkü bayağı bir kasıyor. Şimdi bir nokta burada şimdi bize scoreboard'da komut bloğu lazım değil ama ben diğer bölümü bundan sonra çekeceğim için hemen komut bloğu alayım dedim. Neyse, komut bloğu ile işimiz yok. Komut bloğunu çağırmıyoruz. Şimdi hemen bir scoreboard, evet scoreboard yazalım. Sonra objective. Aa, özür dilerim, özür dilerim. Scoreboard. Şimdi hemen scoreboard'u yine yazalım. Şimdi buradan hangisini seçeceğiz? Biz objective seçeceğiz. Kendiniz komut biliyorsanız istediğiniz şeyi seçebilirsiniz ama doğru yol şimdi ben size gösteriyorum. Şimdi objective yazıyoruz. Sonra yine scoreboard objective add, çünkü ekleyeceğiz, yazıyoruz. Şimdi burayı iyice okuyun. Scoreboard Objectives Add adını falan kullanımı okursunuz siz. Şimdi zaten ben kullanımla şu an size göstereceğim. Objective Add. Burada bir tane kelime içeren bir şey yapmanız gerekiyor. Mesela ben adını ölüm koyacağım. Ölüm. Şimdi kriter türü ne olmalı? Sizin eğer siz kendi ne kadar öldüğünüzü göstermesi istiyorsanız mesela bu fight'ta falan, fight gibi mini games'lerde lazım olur. Yani ki ne kadar öldüğünüzü ve diğerlerinin ne kadar öldüğünü görmek istiyorsanızsa siz buraya dead count yazmalısınız. Bu tabii ki de diğer kriter türleri de var. Dead count. Şimdi listenin başlığı adı ne olacak? Bu arada arkadaşlar şimdi bu biz ölüm yaptık buraya. Bu ölüm, şu gördüğünüz ölüm bizim kodlaştığımız Minecraft'ta bir şey. Yani biz bu şimdi yapacağımız kriteri şimdi yapacağız ya, kriter sidebar falan yapacağız. Onun kodu yani ölüm. Ona biz ölüm adını veriyoruz ama bunu bilmiyor hiç kim. Biz onu düzenlerken ölümü yani onun adını işleteceğiz. Yani onun için iyi ad verin ve bir yerlere yazın bu ölüm adını. Ya veya kendi verdiğiniz adden sonraki adı. Neyse, uzattık. Şimdi ben buraya ölüm listesi Yazacağım. Hemen ölüm listesi. Listesi, evet. Yazdım. Hemen bir dakika, death count. Şeyden count'u H'siz yazmalıyız. Bunu yanlış yazdım. Hemen bir yeniden. Objective. Evet. Ölüm. Neredeydi? Evet. Ölüm. Evet, ölüm. Death count ölüm listesi. Hemen bunları bir büyütelim. Abi gitmiyor mu oha? Evet. Hemen bir yapalım. Şimdi bunu bir başarıyla eklendi söyleyecek. Şimdi bu nasıl görünür? Şu an kill olduğumuzda görünmeyecektir. Çünkü biz bunu daha yapılandırmadık. Şimdi peki nasıl yapılandırılır bu? Hemen bir sağda görünmesini istiyorsanız siz sidebar seçiniz. Sidebar'la birlikte siz kendiniz sağda gösterecek, işte gösterecek ne olduğunu sağda gösterecek. Bir de ismin üzerinde var falan var. Bunlar yine kriter türüne göre ayrılıyor 3 yere. Şimdi yine bir scoreboard yazalım. Objective yazalım. Add'in yerine bu sefer set display, sonra da sidebar ve az önce verdiğimiz söyledim ya bir yere yazın ölümü. İşte onun adı, kodun yazıyoruz. Kodu ne koymuştuk? Ölüm. Evet, ölüm. Neredeydi? Evet. Sidebar ölüm. Ve gördüğünüz gibi ölüm listesi geliyor. Kaç kez öldük? Bir defa. Şimdi bunu nasıl silebiliriz peki? Bunu arkadaşlar hemen şöyle scoreboard objective. Evet, sonra remove bunun yine kodun koymuştuk biz. Daha doğrusu ne koymuştuk bunun kodunu biz? Ölüm koymuştuk değil mi? Bunu yazdığımız anda bu siliniyor arkadaşlar. Şimdi ben silmek istemiyorum. <laughs> Nedense bilmiyorum, silmek istemiyorum. Abi emeğe saygı ama yine de basıyorum sizin için. Evet. Ölüm görevi başarıyla kaldırıldı. Bu da görev. Neden görev söylüyorlarsa. Şimdi arkadaşlar diğer videomda sizlere söylediğim gibi test for ve TP'ni öğreteceğim.
Hatta bir tipini şu an öğreteyim mi? Vakit var ya. Öğreteyim mi? Abi TP. Ben buraya bir TP koydum. Gördüğünüz gibi. Geçici olarak TP'ni buraya koydum. Şimdi abi TP nasıl olur? TP hemen TP için biz bir hop. Evet, şimdi bir tane yer seçelim. Mesela burası. Hayır, burası olsun. Burası olsun ki çabuk gelelim komut bloğuna. Bu F3 koordinatlarına bakmamız gerekiyor noktasına kadar. Mesela burada noktasına kadar Y, Z, X, Y, Z'ye kadar X, Y, Z var ya, şimdi 799 952'ni yazmayacağız. Sadece 799'u yazacağız. 796 dakika şeye açalım. 799 göremiyorum. 149 512 149 512 149 794 149 512 512. Evet, gayet güzelce bunu yaptık. Hemen F3 koordinatlarını kapatıyorum. TP hop. Burada slash slash gerekiyor muydu? Gerekmiyordu galiba. Şimdi en yakın oyuncu için bunu hemen bir şey yapalım. Abi şimdi bir tane Türkçe'de şu an et olmuyor. Eti yapıp geleyim isterseniz. Aa, bir dakika, olmayacak olmayacak. İyi ki durdurmamışım. Şimdi burada @p komutunu kullanmamız gerekiyor. Ben bunu nasıl yapacağım abi ya, lanet olsun. Nasıl yapacağım abi @p'ni? Ne abi, yapamayacağım. Ben çıkarsam Bandicam kendisinden kapanacak. Abi o zaman isterseniz videomuzu burada kapatalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve özellikle de böyle fikirlerini, daha doğrusu özellikle fikirlerinizi öğrenmem için yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.